Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Eylül iki bin yirmi burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Genel olarak baktığımızda böyle aya biraz böyle sıkkın başlıyor gibisiniz boğa burçları. Ee, özellikle ayın birinde, e, böyle bir, e, hissiyatınız olabilir, böyle bir enerji olabilir. Ee, eğer sıkıldıysanız değiştirmeniz gereken, e, tek şeyin, e, aslında sizin tutumunuz olduğunu, e, söyleyebilirim. Yani olan biten belirli bir şey yok çünkü aya girerken. E, bunun için biraz daha böyle içinize dönüp hani küçük şeyleri, e, sizi mutlu eden küçük şeyleri tekrar düşünebilirsiniz. E, en nihayetinde çünkü hayatın, e, esas neşesi, mutluluğu ayrıntılarda gizli. Yani ilk aşık olduğunuz zaman ne zamandı? İşte sevgilinizin her yönü, e, ne biliyor musunuz ya da size heyecan veren noktalar neydi? İlk taşındığınız yeri hatırlıyor musunuz? Ee, ilk ev değişikliğinizi hatırlıyor musunuz? Yeni bir ü-, ü-, ülkeye ilk seyahatinizi hatırlıyor musunuz? Ya da işte küçük farklılıklar, e, bununla ilgili, e, sizi mutlu edebilir. Bu anıları biraz daha, e, hatırlamaya çalışın. E, inanın kendinize hemen geleceksiniz, merak etmeyin. Şimdi ayın altısına kadar aslında bu etki biraz böyle devam edecek ama gerçekten atlatacaksınız, merak etmeyin. Ee, ayın altısında da böyle iş yerinde bir projeyle ilgili bir kıskançlık söz konusu. Ee, bu sizi böyle gerçekten zıvanadan çıkarabilir ama çok dikkat edin çünkü geri dönüşü olmayacak bir biçimde davranabilirsiniz. Ee, yine ayın on ikisinde bir, e, ekipten biri ya da etrafınızda biri olabilir bu yine. Sosyal çevre de olabilir, sadece iş değil. Ee, böyle tuhaf bir davranışı olabilir. E, bu da sizin, e, üretkenliğinizi biraz baskılayabilir. E, ama çok etkilenmezseniz, hani kafaya çok takmazsanız o kişinin yaptığı bu davranışı pro-, problem değil açıkçası bu. Ayın on altısında da eğer, e, bir şey satın almak istiyorsanız acele etmeyin. Bütçenize çok dikkat etmenizi öneriyorum bu ay. E, ve ayın yirmi birinde, e, ayrıntılarını öğrenene kadar hiçbir şeye imza atmayın boğa burçları. Yani iki kez, üç kez kontrol edin, öyle yap-, e, imza edeceksiniz edin. yirmi altı ve yirmi yedi Eylül'de de yine çok romantik bir, e, enerji var. Bunu kullanabilirsiniz. E, ayın otuzunda da sezgisel olacağınızı söyleyebilirim. Yani, e, iş ile ilgili de, aşk ile ilgili de, sosyal çevreyle de, e, ilgili olsa bu durum sezgisel hareket edeceksiniz. Aşk ve ilişkiler alanına bakarsak eğer, ayın birinde, e, romantik etkiler var, e, ama böyle sizin genel bir sıkkın durumunuz var ya, o bile bunu etkileyebilir. O yüzden, e, hani ilişkinizle ilgili de, e, böyle küçük küçük ayrıntılar var. Hani onlara biraz daha odaklanmaya çalışın. Sizi ilişkide de mutlu eden küçük şeyler ne? Ona biraz odaklanmaya çalışın. E, burada, e, ayın dördünde, e, karşılıklı bir ilişkiyi yürütüyorsanız eğer işler biraz ciddileşebilir, derinleşebilir. E, dolayısıyla hani, e, bir level atlama, belki de ilişkiyi bir adım ileriye götürme gibi bir, e, durum söz konusu olabilir.
E, ayın onunda da kendinizi mevcut ilişkinizle ilgili çok güvende hissedeceksiniz. Yani gerçekten bu kişi doğru kişi, ben bu kişiyle artık bir ömür gidebilirim, e, bu kişi hep benim yanımda olur, e, gibi bir, e, psikolojik, e, halde olacaksınız. Yani karşılıklı böyle bir güven, e, oturmuş olacak ilişkide. İyiden iyiye. Ayın on altısında da, e, emin olmadığınız bir durum varsa, e, sizin eğer içsel olarak hani kendinizi karşıdaki kişi bana çok değer veriyor ama acaba bu, bu mu yani bu kişi gerçekten doğru kişi mi diye şeyiniz varsa, bir şaibeniz varsa ka-, e, kalbinizde, kendinizi bu kişiye adamadan önce o zaman acele etmeyeceksiniz. Yani, e, çok acele karar biliyorsunuz sonuçları hüsrana, e, götürebiliyor acele kararların. O yüzden eğer bir şeyden emin değilseniz de durun, bekleyin, tartın, biçin, ondan sonra karar verin. yirmi birinde yine duygularınız biraz karışık olabilir. Burada kendinizi ifade etmekte güçlük çekebilirsiniz. Aman dikkat diyorum. yirmi altı Eylül'de, Eylül'de ise, e, sürpriz romantik bir takım, e, şeyler karşınıza gelebilir. Partnerinizin yapacağı olaylar karşınıza gelebilir. E, bu da sizi tabii ki çok mutlu edecek eninde sonunda. Ayın otuzunda da duygularınız çok çok daha derin olacak. Çok daha, çok çok daha birbirinize yakınlaşmış olacaksınız. E, ilişki anlamında ayı gerçekten çok güzel kapadığınızı söyleyebilirim. İş ve kariyer alanına şöyle bir bakacak olursak, yani aya işle ilgili biraz böyle tembel başlıyorsunuz boğa burçları. Yani örneğin ayın birinde işte işe gideceksiniz ama işte sabah kalkıyorsunuz, kahvaltı yapacaksınız. Ya bir on beş dakika daha uzanayım, işte biraz daha geç kalkayım, biraz daha geç gideyim gibi. Ee, böyle bir miskinlik var, e, açıkçası. Dördünde ise bir projeden, e, kendi payınıza düşeni almaktan korkmamanızı öneriyorum. Yani, e, eğer bir proje varsa, kafanızda bir fikir varsa bunu, e, üstlerinizle paylaşabilirsiniz. E, bu fikir size ait, siz çok da kazançlı. E, dolayısıyla ama ben de şu kadarını istiyorum ya da işte karşılığında şunu istiyorum, bunu bekliyorum gibi bir konuşma yapabilirsiniz. E, ayın dokuzu ve onunda patronunuz ne yapmanızı isterse istesin ya da söylerse söylesin, sizin bir takım idealleriniz var. İdeallerinizden vazgeçmemelisiniz. E, sonuçta yapacağınız şeylerin eylem, yaptıklarınızla yani eylemlerinizle yaşamak zorunda olan kişi sizsiniz. Bu anlamda buna dikkat etmenizi öneriyorum. Ayın on dördünde de, e, işte bir sorun, e, üzerinde, e, ekibi toplamanı, toplamak, e, işi size düşecek. Yani, e, bir problem varsa ekibi organize edip bu problemi aşma olayı biraz sizde olacak boğa burçları. E, on sekiz Eylül'de de aslında tam olarak istediğinizi alacaksınız. Yani, e, işle ilgili bir beklentiniz varsa bu belki bir, e, zam olabilir, tazminat olabilir ya da işte bir mevkide artış olabilir. E, yaklaşık ayın on sekizi gibi bu istediğinizi elde etmeniz çok olası. yirmi üçünde de, e, Yine bir takım problemler olabilir ama e, bu çok böyle göz önünde problemler değil, ufak ufak şeyler ama büyüyebilir. Bunu muhakkak üstlerinize bildirin. E, çünkü önlem almak gerekebilir. E, ayın yirmi dokuz ve otuzundaysa çalışma öncesi e, yine dinlenmeye özen gösterin. Çünkü yoğun bir ay olacak sizler için. E, biraz da böyle miskin etkiler var ama ikisini dengelemeniz çok önemli olacak sizler için. Gelelim sağlık alanına. Bu aya böyle bir, e, sıkıntılı girdiniz ya, e, hani böyle her şeyden sıkılıyorsunuz. Belki amaçsızlık, belki bıkkınlık. Bu tabii ki sağlık alanında da, e, yansıyor. Yani diyetinizi çok sıkıcı buluyor olabilirsiniz. İşte şu anki yaşam tarzınızı çok sıkıcı bulu-, buluyor olabilirsiniz. O zaman yeni bir şeyler deneyeceksiniz boğa burçları. Yani sıkılıyorsanız yeni şeyleri denemek, e, vaktidir diyorum. Ayın dokuzu ve onunda kendinizi rahat hissedeceksiniz. Hatta e, etrafınızdaki insanlara kendinizi çok iyi ifade ettiğiniz iki gün olacak. Psikolojik olarak gerçekten çok zindesiniz diyebilirim. Ayın on dördünde ise sosyalleşiyorsunuz, e, ve bu da size çok çok iyi gelecek. E, on beş e, Eylül'e kadar sağlık ile ilgili bir rutin varsa, e, buna uymaya gayret edin gerçekten. Çünkü, e, boğa burçları özellikle yemeğe çok düşkündür. Bunları biraz kısmak, sağlıklı yaşamak, özellikle on beş Eylül'e kadar da bu rutine uymak size çok iyi gelecek. Sakın bırakmayın bir şeyleri diyorum ben. Ayın yirmisi e, yine, e, sporsal faaliyetlerde mesela örneğin yürüyüş yapıyorsanız, aa, artık koşabilirim ya çok iyiyim dediğiniz bir gün. Hani bir şeyleri biraz artırmak, e, işte üç, e, kilometre yürü-, yürüyordunuz altıya çıkarayım. Bir şeyleri zorlamak, e, ihtiyacı, e, gelebilir. E, yirmi beşinde ise şimdi, e, ayın sonuna kadar çok iyi gittiniz. Hadi bakalım şimdi önünüze tatlılar, kekler vesaireler geliyor. O, hadi bakalım karşı çıkın şimdi. Yani, e, hani böyle bir, e, rutininize zıt bir takım şeyler olabilir yiyeceklerle ilgili. Aman elinizi, e, dokundurmayın. Çok iyisiniz çünkü ayın sonuna kadar. E, devam da edin bence. Önümüzdeki ay çok daha iyi, e, olacak, zinde olacak sizler için. Evet, boğa burçları hem iş hem, e, aşk anlamında hem sağlık anlamında ayı güzel kapatıyorsunuz ama burada hem sağlığımıza dikkat ediyoruz hem işimizle ilgili o miskinliği üzerimizden bir atıyoruz. İşe sarılırsanız bunun bir takım ödülleri olacak. Patronunuzun gözüne girmeye çalışmanızı öneriyorum. E, bunun haricinde aşk ve ilişkiler anlamında da bir beraberliği olan, e, boğa burçları işi derinleştirebilir, e, işler ciddileşebilir. Artık tamam bu kişi diyebilirsiniz. Eylül ayı güzel etkiler, e, barındırıyor sizler için. Evet, e, sevgili boğalar, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ekim iki bin yirmi Boğa Burcu yorumlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.